Merhaba değerli arkadaşlar. Kalça eklemi kireçlenmesine bahsedeceğim. Kalça ekleminde kireçlenme demek, kalça eklemindeki kıkırdakların bozulması, aşınması, hareket kısıtlılığının ortaya çıkması ve kişide ağrı olmasıdır. Kalça kireçlenmesinin doğal bir süreci var. İlk başta kireçlenme hafifken kişiler uzun süre yürüdüklerinde kasıklarında ağrı hissederler ve çok gözle görülmeyen bir topallama, aksama olur. Zamanla bu arttığı zaman kısa mesafelerde bile ağrı olmaktadır. Yine kişilerin bu mesafelerde bile aksaması görülmektedir. Kalça kireçlenmesi ilerlediğinde ise bu bölgedeki istofitlerden dolayı kişinin kalça eklemindeki hareket kısıtlanır. Kişiler çorabını giyerken, merdiven çıkarken, otururken zorluk çekerler. İleri derecede kireçlenme olan hastalarda biz kalça protezi ameliyatı yapıyoruz. Kalça protezi ameliyatı ise kalça eklemi bozulmuş olan yapının değiştirilip yapay bir eklem oluşturma ameliyatıdır. Biz burada çok sağlam metaller kullanıyoruz. Bir de sürtünmesi az olan yüzeyler kullanıyoruz. Kalça protezinde ise biz burada hem bozulmuş yapıyı restore ederken kişinin bacağı kısaldığı için, ki zaten kireçlenmeden dolayı zamanla o eklemdeki, o bacaktaki kısalma olur. İki bacağı aynı seviyeye gelecek şekilde eşitleme fırsatımız oluyor. Hastalar bir yanda ağrıları geçtiği için hem hareket kabiliyetleri artıyor. Bunun yanında ise bacak kısalığını dengelediğimiz için de bu aksamaları geçiyor. Peki kalça protezini biz nasıl yapıyoruz? Şimdi öncelikle kalça anatomisine baktığımız zaman bir yuvası var, acetabulum dediğimiz. Bir de buraya oturan bir baş var, femur başı. Bunun içinde rahat bir şekilde hareket ediyor. Ama bu bozulduğu zaman hem buradaki kıkırdaklar gidiyor, femur başında dediğimiz yapıda bir çürük varsa yukarı doğru hareket ettiği için yine bacakta kısalma oluyor. Ve bunun yanında da bu acetabulum dediğimiz yapının etrafında kemik çıkıntılar oluşuyor ve bunlar da hareketi kısıtlıyor. Şimdi kalça protezinde biz o eklemi açıyoruz. Öncelikle bu çürük olan başı alıyoruz, kesiyoruz. Yine bu acetabulum dediğimiz yapındaki fazla kemik çıkıntıları temizliyoruz. Ve buraya oturacak kap için yer hazırlıyoruz. Oyma işlemini yapıyoruz. Buraya acetabular kap dediğimiz kabı uygun bir şekilde, uygun açıda yerleştiriyoruz. Burada açılar çok önemli ki bu baş dediğimiz yapı bütün eksenlerde hareket genişliğinde yerinde kalsın. Bunu acetabular kabı yerleştirdikten sonra ondan sonra başın içine bu femoral sistem dediğimiz sistemi yerleştiriyoruz. Bu birbirlerine sürtünmesi çok az olan kaplamaları yerleştiriyoruz. Buraya acetabular kap, yine bu bölgede femoral baş. Şimdi bu farklı yapılar olabilir. Acetabular kaplar polietilen, baş metal. Bunun yanında da mesela seramik gibi daha çok gençlerde tercih ettiğimiz kaplamalar olabilir. Sonuçta ameliyatı yaptıktan sonra bunun stabilitesine bakıyoruz. Çok zor hareket açıklığında stabil ise zaten uygun bir protez, stabil protez yapmışız demektir.
Ameliyat sonrası bir gün sonra hastamızı yürütüyoruz. Genelde ilk başta walker'la, bir hafta sonra tek değneğe geçiyor ve ikinci, üçüncü haftadan sonra onu da bırakıyor. Özellikle ameliyat sonrası antiembolik çorap, kan cıvıtıcı ilaçlar, bunun yanında ise hareket kalça eklemini yerinden çıkarabilecek ters hareketlerden kaçınmasını özellikle tavsiye ediyoruz ve bunun için bir liste veriyoruz ki zaten hastalar bu listeye çok dikkat etmeleri gerekiyor. Ondan sonra iyileşme döneminde işte 3 günde 4 günde bir pansuman, 15. günde dikişlerini alıyoruz. Sonuç itibariyle kalça protezi ameliyatı son derece kolay olan bir ameliyat yöntemi ve başarı şansı çok yüksek olan bir ameliyatlardandır. Ben dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.